Bir müsabakasını ertelemiş olduğu bir müsabaka vardı biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz, iki düdük çaldı ve kendi delikanlılık yapıp raporuna yazdı. Temsilci de raporuna yazdı. Bunu herkesin gördüğü bir şeydi. Oyunun 65 ya da 70. dakika, kaçıncı dakikası, kaçıncı dakikada atıldı? 80. dakikada mı atıldı?
Hemen hemen. Son bölümlere doğru.
Hemen hemen 80. dakikada. Bütün taraftar ıslıklıyor. Serkan yerde topun dışarı atılması için. Aradan 20-22 saniye geçiyor. 22 geçen saniye içinde en son zannedersem yine İbrahim Toraman topu taca atıyor. Hangisi ise yani İbrahimlerden biri. İbrahim o kadar çok ki. Şimdi topu taca atıyor. Oyuncular dışarı çıkıyor. Yerde yatan Serkan dışarı çıkıyor. Ne hikmetse hep bizim maçta çomak sokuyorlar. Yardımcı hakemler ve dördüncü hakemler. İbrahim Toraman attırıyor. Oyun durmuş. Kitap diyor, ben demiyorum. Oyun durmuş ve taç atılması atışıyla tekrar oyun başlaması gerekirken faul atışıyla başlıyor. Bu bir kural hatasıdır. Hakem hatası değil. Ahmet Çakar hemen o anda konuştu. O anda, o dakikada. Yat, yat, tat, tat. Hakem, bırak, evlat. Ya. Değil. Bülent Yavuz değil. O Fenerbahçe'nin teki. Şimdi bazı şeylerde şimdi arkadaşlar bakın geçen hafta gelemeyecekler dedik maça. Çünkü futbol müsabaka talimatı diyor ki sahaya akredite olmadığı müddetçe giremezler diyor. Aziz Yıldırım gelemedi. Ali Koç gelemedi. Mahmut Uslu gelemedi. Murat Özaydınlı gelemedi ve Nihat Özdemir gelemedi. Siz düşünebiliyor musunuz? Fenerbahçe'nin en kritik bir maçında, en önemli bir maçında biz nasıl dedik ki Yıldırım Demirören gelecek dedik Fenerbahçe stadında, orada önde duracak. Futbolcu baktığı zaman tribünde başkanını görecek dedik biz. Yıldırım Demirören geldi. Bunlar gelemedi. Siz deyin korkaklığından, ben diyeyim ki müsabaka talimatları uygulandı. Gelemediler çünkü. Sabah iki gün üst üste hep akreditasyon kimler oldu, kimler oldu araştırma yapıldı. Ve bu kural hatasıdır. İddia ediyorum her yerde. Eski bir futbol şeyi olarak. Değil diyorlar. Herkesten özür diliyorum. Bu futbol müsabaka talimatı yalnız Beşiktaş'a mı uygulanır? Lanet olsun.
Evet, Yemen abi. Yemen abinin açıklamaları böyle. Adnan abiyle devam.